Mutlu pazarlar sevgili seyirciler. Galatasaray televizyon ekranlarında Günaydın Galatasaray ailesiyle karşınızdayız. Yine bu sabah olduğu gibi, her sabah olduğu gibi bu sabahta Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Gazete başlıklarımız olacak, haberlerimiz olacak ve tüm gelişmeleri bu pazar gününde sizlerle birlikte ekranlara getirmiş olacağız. Evet sevgili seyirciler, milli takımımız iki golle üç puanın sahibi oldu ve elemelerde önümüzdeki maçlara bakacak. Şimdi uzun bir ara var. Mart ayına kadar milli maç oynanmayacak. Mart ayı itibariyle yeniden Avrupa elemelerinde I grubunda Türk milli takımının maçları devam etmiş olacak. Şimdi dünkü maçın ardından bir gazetelere bakalım. Hürriyet gazetesine bakacağız. Tabii maçın ardından Fatih Terim'in basın toplantısı da vardı. O basın toplantısında e, uzun bir basın toplantısıydı. Basın mensuplarının her sorusunu yanıtladı. Özellikle istifa ile ilgili sorular vardı. İstifa ile ilgili herhangi bir imada bulunmadığını, herhangi bir şey söylemediğini, bunun nereden çıkarıldığını söyledi. Böyle bir şeyin olmadığını, yapacak daha çok işleri olduğunun altını çizdi e, Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim. Tabii aldıkları, almadıkları oyuncular vardı. Onlarla ilgili sorular da soruldu. O da böyle gerekiyordu, yaptık ama içime sinmedi dedi. Yani basın toplantısının detayları böyleydi aslında, uzun bir basın toplantısıydı. Peki Hürriyet gazetesi acaba nasıl görmüş? Bir de ona bakalım sevgili seyirciler. Arda'dan maç sonrası çarpıcı açıklamalar diyor. Gel derler geliriz, git derler gideriz diyor. İyi oynamadık ama ikinci golde skora etki ettiğimi düşünüyorum diyor milli futbolcu Arda Turan. iki bin on sekiz Dünya Kupası elemelerinde Terim tarafından ilk kez kadroya alınan Arda, bu formayı şerefle taşıdım, benim için en değerli forma dedi. Hürriyet gazetesi böyle vermiş. Çok iyi oynamadık başlığı da var. Baskı yok dersek yalan olur. Kosova kötü takım değil, gayet iyi oynadılar. Malta'ya puan kaybetmiştik. Kazakistan'a karşı da zor galip gelmiştik. Çok iyi oynamadık ama ikinci golde skora etki ettiğimi düşünüyorum dedi sevgili seyirciler Arda Turan. Şimdi şöyle bakalım. İnşallah böyle devam eder. Ee, biliyorsunuz protokol de maçı izledi ve Dışişleri Bakanı ile Spor Bakanı da milli takımımızın bu galibiyetini memnuniyetle karşıladılar ve yolumuza bu şekilde devam ederiz dediler. Her şeyi bıraktığımız gibi milli takıma golle dönen Burak Yılmaz, belki uzun zaman burada olamadık ama hiçbir şey değişmemiş. Her şeyi bıraktığımız gibi ne olursa olsun kazanmamız gerekiyordu. Biz de gereğini yapıp kazandık diyor sevgili seyirciler. Yunus Mallı maçın yıldızlarından biri.
İtalya ve İspanya at başı gidiyor. iki bin on sekiz Dünya Kupası G grubunda liderlik mücadelesi veren İtalya ve İspanya maçlarını aynı skorla kazandılar diyor. Bu arada sevgili seyirciler, hemen yeri gelmişken gazetede var, onu da sizlerle paylaşalım. Türkiye Kupası'nda ilk hafta programı belli oldu. İlerleyen bültenlerde bunun detayını sizlerle paylaşırız ama Galatasaray otuz Kasım Çarşamba günü Türkiye Kupası'nda ilk maçını Elazığ karşısında oynayacak ve otuz Kasım Çarşamba Türk Telekom Arena'da saat on sekiz otuzda karşı karşıya gelecek Galatasaray'la Elazığ Spor sevgili seyirciler. yirmi dokuz Kasım ve bir Aralık günlerinde de bu üç gün yirmi dokuz Kasım, otuz Kasım ve bir Aralık'ta Türkiye Kupası'nda ilk hafta programı açıklanmış oldu. Bir kez daha tekrarlayalım. Galatasaray otuz Kasım Çarşamba günü saat on sekiz otuzda Elazığ Spor'la karşı karşıya gelecek. Antalya'da olağanüstü önlemler alındığını söyleyelim. Güzel bir maç oldu, sorunsuz bir maç oldu ve Türk milli takımı da böylelikle üç puanın sahibi oldu. üç grupta sekiz maç oynanacak. A grubunda Bulgaristan, Belarus'la, Lüksemburg, Hollanda'yla. B grubunda Macaristan, Andorra'yla, İsviçre, Faroe Adaları'yla, Portekiz, Letonya'yla. H grubunda Güney Kıbrıs, Cebeli Tarık'la, Yunanistan, Bosna Hersek'le, Belçika'da Estonya'yla karşı karşıya gelecek. Dördüncü hafta heyecanı sevgili seyirciler ve böylelikle de sona ermiş olacak. Evet, önemli bir derbi Galatasaray Odeabank'la Fenerbahçe arasında bugün saat on dokuzda oynanacak sevgili seyirciler. Peki bu haberle ilgili gazetelere bir bakalım. Fanatik gazetesi dev derbide ikinci round başlığıyla çıkmış. Detayları sizlerle paylaşalım. yirmi Kasım'da futbolda Şükrü Saraçoğlu da kozlarını paylaşacak olan Fenerbahçe ve Galatasaray bugün de, yani önümüzdeki hafta biliyorsunuz o maç, bugün de potada kritik bir sınav verecek. Ezeli rakibine Ülker Arena'da beş yıldır yenilmeyen Sarı Lacivertliler yirmi Ekim'deki Avrupa Ligi maçında da Abdi İpekçi de Galatasaray'ı yenmişti. Ee, burada da karşı, karşı karşıya gelecekler. Tabii e, maç öncesinde Aslan'ın moralli, Fener'in moralsiz olduğunu söyleyelim. E, Avrupa Ligi'nde Euro Lig'de Galatasaray Olympiakos'u mağlup etmişti ve ilk galibiyetini almıştı. Fenerbahçe ise İspanya deplasmanında ağır bir yenilgi almıştı Baskonya'ya karşı. İşte o maç nedeniyle, son maçlar nedeniyle Galatasaray'ın biraz daha moralli, Fenerbahçe'nin ise moralsiz olarak e, maça çıkacağı yazılmış Fanatik gazetesinde. Bu yıl en az dört kere karşı karşıya gelecek olan ezeli rakipler on beş gün içinde ikinci randevuya çıkıyor. Euroleague'de kaybetmiştik. Şimdi ligde bunun rövanşını almak istiyoruz diyor sevgili seyirciler. Tabii Galatasaray'ın Euroleague'deki galibiyeti sonrası daha moralli ve özgüvenle Ülker Arena'ya geleceğinin de altını çizelim. E, saat on dokuzda Lig T V üçten yayınlanacak bu mücadele. Galatasaray taraftarı gidemeyecek maalesef Ülker Arena'ya ama ekran başında bu maçı takip edebilir. Şöyle baktığımızda bu sezonki çekişmelere baktığımızda futbolda yirmi Kasım'da Fenerbahçe ile Saraçoğlu'nda karşılaşacağız. Sonra ikinci yarıda sekiz ya da dokuz Nisan'da bu kez Arena'da Fenerbahçe'yi konuk edeceğiz. Basketbolda Euroleague'de karşı karşıya gelmiştik. yirmi altı Ocak'ta bir kez daha Fenerbahçe ile karşı karşıya geleceğiz Euroleague'de. Spor Toto Süper Lig'de bugün karşı karşıya gelen iki takım bu kez on bir Mart'ta Abdi İpekçi'de karşı karşıya gelmiş olacak sevgili seyirciler. Tabii Kadınlar Ligi'nde yine Galatasaray ile Fenerbahçe'nin oynayacağını söyleyelim. Bir de Açık Mert Korkusuz gazetesine bakalım. O da Ergin Ataman'ın açıklamalarına yer vermiş sevgili seyirciler. Ergin Ataman Fener'i yeneriz diyor. Olympiakos'u deviren Galatasaray Odeabank rotayı derbiye çevirdi başlığını atmış Ergin Ataman. Özellikle fair play. Onlar bizi evimizde yendi. Umarım aynısını Fenerbahçe'nin salonunda biz yaparız diye konuştu. Göksel'in moralimiz yüksek, kazanacağız ifadesini kullandı. Tabii Galatasaray Odeabank Euroleague'de Olympiakos zaferinin ardından rotayı Fenerbahçe derbisine çevirdi. Sırada derbi var demiş Ergin Ataman. on gün önce Fener iyi bir baskette bizi yendi. Abdi İpekçi'de sorunsuz ortamda fair play çerçevesinde bir karşılaşma olmuştu. Umarım aynı şekilde Ülker Arena'da karşılaşırız. Bu maçı da biz kazanıp çıkışa geçmek istiyoruz diyor Göksel'in Köksal da. Takım olarak yüzümüz güldü. Fenerbahçe maçı içinde büyük moral oldu. Onları kaç senedir kendi sahalarında yenip yenemediğimizin bir önemi, önemi yok. Fenerbahçe burada kazanıyorsa bir de biz de orada kazanırız demişti. Şöyle bir not da var sevgili seyirciler. Sinan Güler, kaptan Sinan Güler eğer on bir sayı atarsa lig kariyerindeki iki bin beş yüz sayı barajını da aşacak diyor sevgili seyirciler gazete. Yine basketbolla sürdürelim. Bu kez kadın basketbol takımımız Marina Maljkovic liderliğinde fırtına gibi esiyor. Galatasaray kadın basketbol takımı dün BOTAŞ'ı ağırladı Abdi İpekçi'de ve mücadeleden seksen üç altmış üç galip ayrıldı.
Işıl.
Galatasaray Kadın Basketbol Takımı dördüncü hafta maçında BOTAŞ'ı konuk etti. Abdi İpekçi Spor Salonu'ndaki maçın ilk periyodunu konuk ekip yirmi iki on altı önde geçti. İkinci periyotta üstünlüğü eline alan Galatasaray devreyi kırk bir yirmi sekiz önde tamamladı.
Anderson. Anderson'ın basketi geldi.
Skor üstünlüğünü üçüncü çeyrekte de sürdüren ev sahibi takım son bölüme elli sekiz kırk sekiz önde girdiği mücadeleyi seksen üç altmış üç kazanmayı başardı.
Galatasaray'da Maria Popova yirmi üç sayı, dört rebound, dört asist, Moriah Jefferson on sekiz sayı, iki rebound, yedi asist, Pınar Demirok on iki sayı, sekiz rebound, üç asist, Işıl Alben ise on sayı, dört rebound, sekiz asist üretti. Bu arada oyunculuk kariyerini noktaladıktan sonra Galatasaray'da yardımcı antrenörlük görevine getirilen Nevriye Yılmaz takımla ilk maçına çıktı.
Moriah Jefferson. Süre dolarken Jefferson atışı isabetli. Faul yapamadılar Jefferson.
Uh, nothing. We, we it was a difficult game. We had uh, we had games every two days and very, very difficult traveling, very difficult journeys to Novosibirsk, Ankara, Samsun.
Zor maçlar, uzun yolculuklar yapıyoruz. Şimdi milli maçlar oynanacak. Bu maç çok zor oldu. Sezonun şimdiye kadarki kısmında iyi oyun sergiledik.
We didn't we weren't in Istanbul one day, and now again we have planes to go to our national teams.
Çalıştığımız gibi oynadık. Aralık ayı ile birlikte yine zor bir sürece gireceğiz. Hem Eurocup hem ligde önemli maçlara çıkacağız.
Uh, so it was really hard for us. This, this game we, uh, we really couldn't breathe.
Asıl zor kısmına şimdi başlayacağız.
It was very hard.
Son dakikalarda genç oyunculara şans vermem çok normal.
We won. This first part of the season was, of course, very good.
Onlar sadece antrenmanlara katılmak için kadroda yer almıyorlar.
That's we worked, we played how we worked. We played the games how we worked every day in practice.
Onlar Galatasaray'ın genç oyunculara değer verdiğini, önemsediğini göstermek için buradalar.
But we need to continue with this. Now it's gonna be very hard, and we have very, very difficult Euro Cup games and Turkish League games in the month of, Nov- of December when we come back.
Her büyük takım için bu önemlidir. Ben şahsım olarak onların ismine, oyununa, yaşına bakmıyorum. Bugün çok iyi oynamadılar ama onlar daha iyisini yapabilirler ve gelecekte yapacaklardır da.
So now is the serious stuff that, that begin.
Gerçekten çok e, enerjik, çok genç bir kadromuz var ve e, hepsi canla başla çok e, agresif bir şekilde bunu da oyuna yansıtıyorlar. E, hani taktiksel kısmı tabii ki daha e, yeni katıldığım için giremedim ama hani bugünkü maçı da kazanmak çok önemliydi böyle bir milli takım arasından önce. Herkes evine gidecek, milli takımlara gidecek. O yüzden güzel bir galibiyetti. E, belki başında birazcık e, kötü başladık. İstediğimiz gibi, koçumuzun istediği gibi e, oyunu ma- maça yansıtamadık ama sonunda normal oynadığımız oyunu tekrar dönünce e, fark da açıldı ve güzel bir galibiyet aldık. E, benim için de güzel bir başlangıç oldu. E, bu benim ilk resmi maçımdı. O açıdan da güzeldi. E, İnşallah bu şekilde devam edeceğiz ve e, güzel sonuçlarla ligi bitireceğiz.
Güzel galibiyetler alıyoruz. Keyifli, eğlenceli bir maç geçiriyoruz takım arkadaşlarımızla aramızda. Ee, ilk önce biraz zorlu bir maç oldu bizim için ilk devre diyelim. Ee, biraz fazla faullü geçti. Ee, ama yendik. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok çekişmeli bir maç oldu. Zaten bekliyorduk. Onlar biraz e, çılgınca oynuyor. Yani tabii pozitif yönleri de var onların. Negatif yönleri de var. Biz ne zamanki yapmak istediğimizi yaptık. Presimizi ve e, karşıya fast break olarak bitirdik onları. Orada zaten hep kırılma noktalarında orada öne geçtik. İlk başında çok sert başlayamamıştık. Ama dediğim gibi ya kendi oyunumuzu oynadığımızda, kendi istediğimizi yaptığımızda maçı kazanmasını bildik. Sonra da gençler girdi oyuna. Onlar da çok iyi oynadılar bence.
This was a really hard game for us. Uh, first ten minutes, I know it was terrible.
Çok zor bir maç oldu. İlk on dakika çok kötüydü. Bir takım gibi oynayamadık.
Uh, we didn't play like team.
Çok hata yaptık ama ikinci yarıda çok daha iyiydik.
We uh, had a lot of mistake. Uh, so, but second uh, ten minutes, it was.
Kazandık ve çok mutluyum ama yine söylüyorum, çok zor bir maç oldu.
Uh, definitely
Started off really hard. Uh, they came out really intense and we got into a hole, but I think we did a good job of fighting back, and uh, that's the most important thing.
Gerçekten çok zor maç oynadık ama iyi savaştığımızı düşünüyorum. Bu da çok önemli. Marina Markovic bana maç sonrası daha iyi skor üretip daha az kaçırmam gerektiğini söyledi.
Coach tells me I need to score and stop missing. <laughs> so, so that's what I try to do. Uh, really just focusing on shots and making sure the shots that I'm taking are good shots and making sure I'm knocking them down.
Ben de öyle yapmaya çalıştım. İyi atış yapacağım ve pes etmeyeceğim.
We definitely knew we might have our troubles going into the national team break, and unfortunately that's why it was kinda ugly early on, but we knew this team was gonna be good and they were gonna fight, and luckily Coach got us ready, and she kinda just told us to calm down, play our game, and once we did that, um, it wasn't easy, but it, it worked a lot better.
Milli maç arasından dolayı biraz tedirgindim. Zor bir maç olacağını ve iyi savaşacaklarını biliyordum. Koç bizi iyi hazırladı. Sakin kalmamızı ve oynamamızı söyledi. Söylediklerini yaptığımızda da zor da olsa daha iyi oyun sergiledik.
Kullanmak durumunda kalıyor. Dış şutlarda henüz.
Evet, kadın basketbol takımımızı kutluyoruz. Böyle zaferlere ve galibiyetlere devam etsinler. Gazetelere bakalım. Şu dakikadan itibaren biraz futbolla ilgili gazete başlıklarını da sizlerle paylaşacağız. Ama önce Fanatik gazetesinde Nevriye zaferle başladı diye bir haber var. Onu sizlerle paylaşalım ki röportajı da izledik. Galatasaray Kadın Basketbol takımının yardımcı antrenörü oldu kendisi. üç yüz yedi kez Ay Yıldızı formamızı terleten ve yaz dönemi itibariyle oyunculuk kariyerini noktalayan Nevriye Yılmaz, Galatasaray'da baş antrenör Marina Maljkovic'in yardımcılarından biri olarak BOTAŞ mücadelesinde bench'teki yerini aldı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ilk antrenörlük deneyiminde Nevriye Yılmaz'a bizzat başarı dileklerini sundu diyor sevgili seyirciler. Fotoğraf karesiyle de bu an e, ölümsüzleştirilmiş. Nevriye Yılmaz'a da başarılar diliyoruz bu görevinde. E, Fanatik gazetesine, şey pardon, Akşam gazetesine bakacak olursak eğer, Akşam gazetesinde de üst tarafta Nevriye'ye destek başlığı var. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Galatasaray Kadın Basket takımının BOTAŞ'ı seksen üç altmış üç yendiği maçı izledi. Özbek yeni antrenör Nevriye Yılmaz'a destek verip tebrik etti diyor sevgili seyirciler. O zaman bu gazetenin devamında futbola geçelim. Hemen altında da Jan Olde Riekerink'ten Fener'e kanat tuzağı demiş. Riekerink tüm derbi taktiğini kanatlar üzerine kurdu. Galatasaray Teknik Direktörü Jan Olde Riekerink Fener'le yatıp Fener'le kalkıyor. Florya'da kamp kuran Hollandalı ezeli rakibinin tüm maçlarını analiz etti. Fenerbahçe maçı için video analiz sistemini kullanan Riekerink tespitlerine göre derbi taktiğini belirleyecek diyor. Milli araya rağmen kötü gidiş nedeniyle oyuncularına soluk aldırmayan Riekerink bugün içinde izin vermedi. Evet, Galatasaray'da dün vardı idman. Bugün de yaklaşık yarım saat sonra bir idman gerçekleştirecek Florya Metin Oktay tesislerinde. Devam edelim gazetelere sevgili seyirciler. Serdar Aziz ilk on birde diyor. Cumhuriyet Gazetesi'ne bakacak olursak eğer, Riekerink deneyimli stopere derbide forma verecek diyor. Detaylarına bakalım. Galatasaray'da tüm gözler yirmi Kasım'da Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynanacak derbiye çevrilirken teknik direktör Riekerink'in Serdar Aziz'e ilk on birde forma vermeyi düşündüğü öğrenildi diyor sevgili seyirciler. Bakalım nasıl bir gelişme olacak.
Bruma'ya İngiliz takibi, Galatasaray'ın Portekiz yıldızı Bruma'nın menajeri Balde İngiltere Premier Lig ekibi Tottenham'ın oyuncusunu takip ettiğini belirtip takibi sürdüren başka İngiliz ekipleri de var diyor sevgili seyirciler. Devam edelim. Habertürk gazetesiyle devam edecek olursak eğer, Riekerink çok dikkatli, burada bir kelime oyunu da yapmış. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Dick Advocaat'ın adını kullanarak dikkatli başlığını atmış. Cimbom'da Fenerbahçe derbisine özel olarak hazırlanan teknik direktör Jan Olde Riekerink vatandaşı Dick Advocaat'ın taktiklerini mercek altına aldı. Hollandalı meslektaşını yakından tanıyan Riekerink, ezeli rakiplerinin maçlarını birer birer izliyor diyor haberde. Sakatlık korkusu sezon başından beri verilen beri lige verilen aralarda milli takımlarına yolladığı oyuncularının sakatlanarak dönmesi canını sıkıyor Riekerink'in ve o nedenle de bundan korkuyor. Umarız böyle bir sıkıntı olmadan oyuncular dönmüş olurlar sevgili seyirciler. Bruma ile ilgili haberi sizlerle paylaştık. Wesley Sneijder, Hollanda milli takımının kadrosundaki Sneijder, ülkesinin basınına yaptığı açıklamada uzun süredir gol atamaması hakkındaki eleştirilere yanıt verdi. Milli formayla geçen yıl bir gol attığını belirten Sneijder, asist yapmak benim önceliğim, şut çekeceğim bölgeye az giriyorum. Son maçta Robben'e üç güzel pas attım. Bu şekilde daha faydalı oluyorum diyor sevgili seyirciler. Bir de Fotomaç gazetesine bakalım. Eski bir dost Fotomaç'a konuşmuş. Onunla ilgili haberi sizlerle paylaşalım. Capone ne demiş acaba? Galibiyet zamanı geldi diyor Capone. Terimle kazandıkları maçı anlattı. Başarı için ipuçları verdi. Sarı Kırmızılı ekibin Kadıköy'de aldığı son galibiyette kadroda yer alan Brezilyalı efsane Galatasaray'ın bu seriye bu kez son vereceğine inanıyorum. Yeter ki inansınlar dedi sevgili seyirciler. Galatasaray'la bin dokuz yüz doksan bir iki bin bir yılları arasında top koşturmuştu. Capone ardından Kocaeli'ye, Corinthians Paranaense'ye gitmişti ve yedi farklı kulüpte oynadıktan sonra otuz iki yaşında da kariyerini noktalamıştı. iki bin dokuzda da kısa bir teknik direktörlük deneyimi yaşadıktan sonra yeşil sahalara dönmüştü ve Sorriso ile Matsubara takımlarında oynamıştı. Önemli silahlar var diyor. Galatasaray'ı takip etmeye çalışıyorum. Podolski, Sneijder, Selçuk gibi önemli isimler var. Onlardan beklenti büyük diyor. Galatasaray derbide yeni bir sayfa açacaktır. Yeter ki buna inansınlar. Riekerink Fenerbahçe çok önemli iki silahını kaybetti. Bunlar Topal ve Lens. Topal kart cezalısı, Lens de sakat. Bunların olmaması bizim için bir avantajdır diyor teknik direktör Riekerink. Ara vermek yok. dokuz oyuncusu eksik olmasına rağmen çalışmalar devam ediyor. Yine Fanatik gazetesine bakacağız.
Fanatik gazetesinde üst tarafta Riekerink'ten zafer şifresi sabır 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 diyor. Sağ tarafta da derbinin kaderi onların elinde, Serdar Aziz ve De Jong bu haberleri vermiş sevgili seyirciler. Podolski'ye yeni görev. Kadıköy'de Fenerbahçe derbisinde sahaya dört üç üç düzeniyle çıkmaya hazırlanan Riekerink bu sezon Podolski'ye ilk kez santrafor görevi vermeyi düşünüyor diyor. Muslera'dan mutlusu yok. Bakalım, ülkesi Uruguay'ın Ekvator'u mağlup ederek Dünya Kupası Güney Amerika elemeleri grubunda Brezilya'yı bir puan geriden takip etmesi kaleci Muslera'nın yüzünü güldürüyor demiş. Bir de Vargas haberi var aynı gazetede. Galatasaray'ın Ocak ayında kadrosuna katmayı planladığı diyelim Güney Amerikalı golcü Vargas. Sigurdsson'la e, sakatlığı nedeniyle verim alamayan Galatasaray, Hoffenheim'ın yirmi altı yaşındaki forveti Eduardo Vargas'ı kiralamaya çalışıyor. Şilili yıldız hem sağ açıkta hem de santrafor olarak görev yapıyor. Vargas kimdir? seksen dokuz doğumlu, bir yetmiş beş boyunda, ülkesi Şili, altmış maçta otuz gol atmış. Kontratı yirmi dört Ağustos iki bin on beş itibariyle yapılmış. Önceki takımları da Napoli, Valencia gibi önemli takımlarda boy göstermiş Vargas. Bakalım neler olacak ve İngilizlerden de Bruma'ya hücum diyor. Şimdi iki haberi paylaşacağız sevgili seyirciler. Önce Açık Mert Korkusuz gazetesine bakalım. Biliyorsunuz Başkan Dursun Özbek Ekim ayı itibariyle genel kuruldan onay almıştı sevgili seyirciler. Florya ve Riva'nın değerlendirilmesi açısından e, bu konuda da gelişmeler devam ediyor. Açık Mert Korkusuz gazetesi de böyle bir haber yapmış. Florya ile ilgili detaylarına bakalım. Aslan taşınıyor diyor. Yetki alan Dursun Özbek yönetimi ilk olarak tesisleri kullanacak. E, bu nedenle TOKİ'ye devretmek için Florya'yı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la salı günü bir araya gelecek Sarı Kırmızılar kendilerine öneren, önerilen üç yerden birine yeni tesislerini kuracak. Bu anlaşmadan yaklaşık iki yüz milyon dolar gelir bekleniyor diyor. Florya ve Riva arazilerini değerlendirmek için yetki almıştı ve bu adım atılıyor. Önümüzdeki hafta itibariyle de protokol yapılmıştı, ön protokol yapılmıştı ve bu protokol nihai sonuca erecek diyor ve böylelikle de önemli bir gelir elde edecek ve Galatasaray'da Florya Metin Oktay tesislerinden taşınacak. Tabii e, neresi olacağı konusunda pek çok soru işareti var. E, ser veriliyor, sır verilmiyor. Galatasaray'ın Florya'dan ayrılması karşılığında devlet tesislerin taşınması için arenaya yakın üç farklı arazi gösterdi. Kemerburgaz'da Kasımpaşa tesislerinin bulunduğu arazinin yakınında boş bir alan mevcut. Yönetim buraya sıcak bakıyor. Ayrıca Kilyos ve konum olarak stada daha yakın olan bir arazi önerildi. Salı günü de, salıya kadar da yönetim kararını verecek. Sarı Kırmızılar yeni tesislerin yapımını kendi üstlenecek. kırk dokuz yıllığına kiralayacağı yere tesis yapımı için de hemen start verecek olan Dursun Özbek yönetimi burayı bitirdikten sonra Florya'dan taşınacak diyor.
Ardından da tabii Galatasaray'ın e, borçlarının da temizlenmesi sağlanacak. Wesley Sneijder'la ilgili bir haber var. E, Sneijder bugün Lüksemburg'da oynanacak karşılaşmaya sahada on birde çıkması bekleniyor. Hafif sakatlığı bulunan başarılı on numaranın kendisini riske atmaması isteniyor demiş. Bir de Sözcü gazetesine bakalım. Sözcü gazetesi de Florya'ya veda başlığını atmış. Galatasaray'da izinler alındı. Çalışmalar bu hafta başlıyor diyor sevgili seyirciler. Salı günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşülecek ve Florya arazisinin TOKİ'ye devretmek için temaslarda bulunacak. Kulübede üç yeni tesis gösterilmiş diyor. Orada hemen alt tarafta da Kemerburgaz var ve oradaki arazi gösteriliyor. Sevgili seyirciler, favori bölge Kemerburgaz ki Türk Telekom Arena'ya oldukça yakın bir nokta Kemerburgaz. kırk dokuz yıllığına kiralayacak, bunun için de para ödemeyecek diyor Sarı Kırmızılar. Ve yirmi iki dönümlük Florya arazisi içinde e, iki bin on yedide altmış milyon dolar, kalan yüz kırk milyon doları da iki bin on sekizde kasasına koyacak diyor gazete sevgili seyirciler. Sözcü gazetesi. Florya Metin Oktay tesisleri de yakın gelecekte artık orada olmayacak. Evet, kapatacağız programımızı ama bizden sonra neler var birkaç detayı sizlerle paylaşalım. Saat on üçte ve on beşte iki maçımız var. on üçte U on altı liginde Galatasaray Kocaeli Birlik Spor'la karşılaşacak. on beşte de bu kez U on yedi liginde Galatasaray yine Kocaeli Birlik'le Florya Metin Oktay tesislerinde karşı karşıya gelecek. Saat on sekiz otuzda Fenerbahçe ile Galatasaray Odeabank arasında oynanacak basketbol mücadelesinin öncesinde maç önü programı sizlerle birlikte olacak. Ardından on dokuz sıfır beşte ana haber bültenimiz ekranlara gelecek ve saat yirmi otuzda mücadele biter bitmez de maç günü maç sonu programımız ekranda olacak. Bu mücadelenin tüm detaylarını sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Ben Deniz Gülen, tüm ekip arkadaşlarım adına herkese mutlu pazarlar diliyorum efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.